Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size Payoneer Türkiye'de nasıl açılır, nasıl kaydolunur bunu göstereceğim. Ama bundan önce biliyorsunuz ki bir önceki videomda size öncelikli olarak Payoneer'in ne olduğundan, nasıl çalıştığından, komisyon oranlarının ne olduğundan, ne işe yaradığından bahsetmiştim. Öncelikle nasıl açılırdan önce hani ne işe yaradığını bilirseniz, ne kullandığınızı bilirseniz daha faydalı olur diye düşünmüştüm. O yüzden bu videoya geçmeden önce isterseniz sağ yukarıdan tıklayarak ilk videomu izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim Payoneer Türkiye'de nasıl açılır? Payoneer yazalım direkt ben ve burada karşınıza çıkan ilk seçeneğe tıklayabiliriz. Get Started diyelim. Daha sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Siz ne yapıyorsunuz? Nesiniz? Freelancer olarak mı çalışıyorsunuz? Online seller mısınız? Online satıcı diyebiliriz kısaca. Burada online seller ama hani bu bizim işimize yarayan işte dropshipping ile alakalı vesaire olan kısımlar. Buradan buraya tıkladınız. Burada sizin aylık gelirinizi soruyor. Aylık gelirinizi seçebilirsiniz buradan. Ancak ben sizin daha yeni başladığınızı varsayarak ilk baştakini seçiyorum. Daha sonra Register'a basıp kaydolma aşamasına geçiyoruz. Şimdi sizin işletmeniz kayıtlı mı veya kayıtlı değil mi? Yani limited şirketiniz vesaire var mı? Yoksa henüz bir şirketiniz yok mu? Eğer varsa company olarak, eğer yoksa buradan şu yukarıdaki seçeneği seçebilirsiniz. Şimdi isminizi, soy isminizi kimlikteki bilgilerinize göre girmeniz gerekiyor. Ama burada en önemlisi, en önemlisi şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İngilizce karakterlerle yazmalısınız. Yani yumuşak G olsun, Ö olsun, Ü olsun. Bu şekilde İngilizce olmayan karakterler kullanamazsınız. Yine aynı şekilde I da buna dahil. Şimdi ben buna göre bilgilerimi giriyorum buraya. Hatta ilk ismimi de gireyim de. Burada yine yaşadığınız ülkeye göre adres bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Ben Çek Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Bu yüzden buraya göre gireceğim. Siz Türkiye'deki adresinizi girebilirsiniz. Şimdi burada telefonunuza bir kod gelecek arkadaşlar. Şu an telefonuma kod gelmesini bekliyorum. Evet geldi. Kodu giriyorum. Next dedim. Tamamdır. Burada ikinci olarak güvenlik detaylarıyla alakalı. Şifrenizi giriyorsunuz. Mesela bir şifre oluşturayım. Daha sonra ne iş yaptığınızı, business kategori. Yani işinizin ne olduğunu soruyor. Burada mesela ne seçebilirsiniz? Bakalım hemen.
Mesela burada atıyorum Amazon için Payoneer açmak isteyenler affiliate marketing olarak seçebilirler. Veya işte ne yapıyorsanız, işiniz neyse, neden Payoneer açmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Mesela atıyorum Sales Marketing'i seçelim. Daha sonra kimlik bilgilerinizi istiyor sizden. Tabii ki benim kimliğim Türk kimliği. O yüzden Türkiye'yi seçtim. Çek Cumhuriyeti değil. Ee, daha sonra kimlik numaranızı soruyor. Daha sonra yine bir kod istiyor sizden. Arkadaşlar next yaptığınız zaman son kısım olan banka bilgileriniz gerekiyor. Burada da şimdi banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Hemen bunu girelim. Evet, banka bilgilerinizi de girdikten sonra yani I B A N'inizi, hangi bankayı kullandığınızı, daha sonra yine kimliğinizi soruyor burada. Onları ve şuradaki koşulları kabul ettikten sonra submit diyoruz ve karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Yani bizim şu anda e, kaydolma aşamamız tamamlandı. Şu an in process'te diyor. Yani bakın burada ne diyor? E, e-mail onaylaması alacaksınız önümüzdeki birkaç iş günün, iş gününde diyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde hallettikten sonra mail geldiği zaman da ne olacağını yine sizlere göstereceğim. Şimdi mailin gelmesini bekleyelim. Muhtemelen aynı gün içinde gelir. Geldikten sonra devam edeceğim videoya. Evet, gördüğünüz üzere kabul edildiğime dair bir mail aldım arkadaşlar. Burada hani herhangi bir sıkıntınız olursa bu linkten adamlarla iletişim kurabilirsiniz. Gelin biz şimdi bir giriş yapalım bakalım. Kullanıcı adınız, yani e, şifreniz. Daha sonra giriş yapmayı bekliyorum burada. Evet, hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar teknik bir arızadan dolayı giriş olmadığını söylüyorlar. Bir daha deneyelim şansımızı. Buraya daha sonra bir kod gelecek. Bu kodu girelim. Evet, geldi. Bir saniye, yanlış girdim kodu. Hemen düzelteyim. Evet, kodu da girdikten sonra tamam. Buraya biz, benim size göstermemem gereken ve e, saklamam gereken bir kod daha çıktı. Bunun fotoğrafını çekip devam ediyoruz.
Bunu daha sonra sıkıntı yaşadığınız zaman size sorabilirler. O yüzden saklamanızda fayda var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Payoneer hesabımıza bu şekilde giriş yapmış olduk. Buradan e, güvenlik ayarlarınızı güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Payoneer'iniz şu anda kullanıma kesinlikle açık durumda. Daha sonraki videolarda hani Payoneer'i e, Amazon'a bağlama veya diğer ödeme alma seçeneklerinde hani nasıl ödeme al- alabilirsiniz? Bunları da yine göstereceğim. Bu videomda nasıl açılacağını gösterdim. E, yapım aşamasında herhangi bir sıkıntınız olursa Instagram'ımı yukarı yazdım. Yukarıda var. Oradan bana ulaşabilirsiniz veya yine yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.